Evet, en son şu formülü açıklıyorduk. Devam edelim tanımlamalarımıza. Şu delta dediğimiz, yani şu üçgen gibi olan sembolün ne olduğunu yazıyordum. 1 eksi dedim. Tüm farklı loop gain'lerin toplamı. Mesela şuradaki örneğe bakacak olursanız kaç tane farklı loop gain var? Bu var, bu var, bu var ve bu var. Toplam 4 tane farklı loop gain var. O zaman şu 1 eksi dediğim tüm farklı loop gain'lerin toplamı derken şunların her birinin toplamı değil mi? Çünkü farklı farklı bütün loop gain'leri topluyorsunuz. Sonra artı dedim. Artı dedim. İlk önce şu kısmı, sonra şu üstü halledeceğiz. Şu an şu üstle ilgili hiçbir şey söylemedim. Artı birbirine dokunmayan ikili loop'ların çarpımlarının toplamı. Şimdi bakalım birbirine dokunmayan loop ne demek? Mesela şu gördüğünüz G2 çarpı H1 dediğim loop gain ile şuradaki loop gain birbirine dokunmuyor. O zaman bunların çarpacağım. Öyle diyor çünkü. Bunları çarpacağım. Yani G2 çarpı H1 çarpı G4 çarpı H2. Artı diyeceğim. Ne ile? Başka iki tane birbirine dokunmayan loop gain. Başka ne var birbirine dokunmayan loop gain? Yine G2 H1 mesela G4 G5 H3 olabilir. Yani şu yeşille çizdiğimle kırmızıyla çizdiğim loop gain'ler de birbirine dokunmuyor. Değil mi? O zaman onları da çarpıp toplayacağım. Toplamda yani ne olacak benim? İlk önce şu ikili olanları çarptım. G2 H1 ile G4 H2'yi çarptım. Sonra G2 çarpı H1 çarpı G4 çarpı G5 çarpı H3 dedim. Bu da bir ikili loop gain oldu. Ondan sonra başka ikili ne var? Yine sadece şu kısımla G2 H1 ile G4 çarpı G6 çarpı H3 var. Değil mi? O da bir loop gain. Yani şu gri ile çizdiğim loop gain. İkili deyince iki kol ya da üç kol, isterseniz bu komple böyle bütün hepsi bir loop olsun. O yani kaç tane noktadan oluştuğunun bir önemi yok. Önemli olan birbirine değmemesi. Mesela şöyle düşünün. G4 ile G4 çarpı H2, yani şu şuraya çizdiğim yeşil olan loop gain ile şu kırmızı olan birbirine değiyor, değil mi? O zaman bu ikisini ikili gibi düşünemem. Veya şu gri olan birbirine değiyor. Aynı noktalardan geçiyorlar çünkü ortak noktaları var, tamam. O yüzden onlar birbirine touch ediyor. Yani diğer bir deyişle değiyorlar. O sebepten dolayı onları dokunmayan olarak düşünmüyorsunuz. Dokunmayan deyince noktaların birbirine izole olması lazım. Okey. Şimdi devam edelim formüle. Bu kısmı anladığınızı varsayıyorum. Bununla ilgili zaten bir sonraki videoda örnek soru çözeceğim. Daha iyi oturacaktır. Şimdi devam edelim. Nerede kaldık? Şu payda, şu payın şeyini formülünde yazalım. Pay yani ne var payda? PI var.
Onu da farklı bir renkte yazalım. PI dediğim şey ve ne var? Delta I var. Şimdi PI dediğim şey aslında basit. O da neydi zaten? Farklı i'inci ileri yol diyorum PT. İleri yol kazancı. Mesela şu örnekte kaç tane farklı ileri yol var? Hatırlayacak olun. Şuraya gelin. İleri yol deyince sadece baştan sona doğru tek yönde gideceğiz çıkışa doğru. Geri dönme yok. İki tane farklı yol vardı. Bir şu maviyle altta çizdiğim şey, üstteki de mavi, açık maviyle çizdiğim. Bir de ikinci bir yol vardı. O zaman benim ileri yollarım bir şundan oluşuyor, şu çarpımlardan oluşuyor. Bir de şu P2 diye isimlendirdiğim aşağıdaki çarpımlardan oluşuyor, değil mi? Tamam. Onu da anladığınızı varsayıyorum artık. Sadece çarpacaksınız yani ileri giden yolları kaç tane farklı yol varsa. Bir böyle giderim, bir de böyle giderim. Başka bir gidiş yolu yok. Şimdi geldik teta, pardon teta diyorum. Delta I dediğim şey ne? Yani şu formülde neyle çarpmam lazım ben bu PI'yi, her bir PI'yi? O da aslında gençler şuna karşılık geliyor. Delta dediğim sayıdan, yani şu sayıdan neyi çıkartıyorsunuz biliyor musunuz? İ'inci ileri besleme, yani ileri yol kazancına, ileri yol kazancına, i'inci ileri yol kazancına değen dokunan diye, yani değen dokunan desek daha doğru olur. Şunu siliyorum. Dokunan loop'ları çıkartıyorsunuz. Ne demek oluyor bu? Mesela şöyle bir bakalım. Doğrudan teta sayısını kullanacağız. Yani şuradaki bütün şeylerin dolu olduğunu düşünün. Burada bir sürü loop'lar çarpıyoruz. Yani bir tek tek bunların her birini ilk önce tek tek topladık. Bir eksi tüm farklı loop'ların loop gain'lerini toplamı dedik. Yani şunların hepsini topladık. Ondan sonra birbirine dokunmayan ikili loop gain'lerin çarpımlarının toplamı dedik. Onu yazmadık ama aslında şunlarla şunun çarpımı. Sonra yine bunlarla, yani şu loop'la şu green'in çarpımı. Ondan sonra yine bu loop'la şu kırmızı loop'un çarpımı. Sonra yapmam gereken şey ne? Aslında delta i'yi bulurken buradaki bulduğum, yani bunu zaten ilk başta bulacaksınız. Buradaki bulduğum değerden P'yi dediğim yolda bu dokunan var mı? Bakalım. Hatta direkt şunun üzerinden gitsek de fena olmaz. Mesela şu delta'yı yazalım mı? Delta dediğim yolu hadi yazalım. Hadi şunu bir daha kopyalayıp yapıştırıyorum. Neredesin oğlum?
Bakın şimdi bir daha yapalım. Daha iyi oturacak kafanıza. Şuradan yapalım mesela. O zaman daha kafanızda kalacağını düşünüyorum ben. Delta dediğimiz şeyi bulalım hadi. Delta dediğim şey neydi? 1 eksi tüm farklı loop gain'lerin çarpımıydı, değil mi? Yani toplamı pardon. Şimdi bir şu loop gain'imiz var. O da ne oluyor? G2 çarpı S'lerini yazmayacağım. G2 çarpı H1 artı dedim. Sonra şurada var. Şöyle G4 çarpı G5 çarpı H3 var. G4 çarpı G5 çarpı H3 var. Artı başka ne var? G4 çarpı H2 var. Onu atlamışız. G4 çarpı H2 var. Sonra ne var? Yani şöyle bir tane loop'umuz var. Şöyle bir tane loop'umuz var. Bir de neyimiz var? Bir de şu tepeden giden bir tane var, değil mi? Yine G4'ten başlayacağım. G6 ile gideceğim. G6 yolundan gideceğim. Sonra H3 ile yine bu noktaya geri döneceğim. O zaman ne yazmam lazım? G4 çarpı G, ne biçim G? G6 çarpı H3 dedik. Tamam, umarım yanlış bir şey yazmamışımdır. Şimdi bu aslında şu kısma karşılık geliyor. Bir tüm farklı loop gain'lerin toplamı. Tamam, onu çıkarttık birden. Sonra neyi toplamam lazım? Birbirine dokunmayan ikili loop'ların çarpımlarının toplamı. Artı diyorum. Birbirine dokunmayan ikili loop'lar. Bakalım. Şimdi dokunmayan zaten şu arkadaşla şu kalanlar var. O zaman hep bu arkadaşla birini çarpıp toplayacağım. G2 çarpı H1 çarpı mesela şu loop G4 çarpı H2. G4 çarpı H2. Tamam. Şu loop. Ondan sonra yine bu artı diyorum, toplayacağım. G2 çarpı H1 çarpı mesela şu üzerinden bir daha çizeyim de kafanız karışmasın. Mesela şu sarıyla çizdiğim loop şöyle, yani G4 çarpı G5 çarpı H3. Yine yeşile geçeyim. G4 çarpı G5 çarpı H3 artı yine dokunmayan deyince G2 çarpı H1 G2 çarpı H1 dedik. Ne kaldı? Bir de şu kırmızıyla göstereyim. G4'ten başladım. G6'ya gittim. Sonra yine şöyle geri döndüm. Şöyle bir loop'um var. O da neye karşılık geliyor? G4 çarpı G6 çarpı H3. Tamam.
Birbirine dokunmayan üçlü loop gain var mı? Yok. En fazla ikili var. Çünkü şu üçü aslında zaten birbirine dokunuyor. Bunlar birbirine dokunduğu için formülün şuradan sonrası yok. Yani birbirine dokunmayan üçlü ve dörtlü terimi yok. Tamam. Şimdi ben delta'yı buldum. P'yi de bulabilirim. P'yi zaten yazmıştık. P'i dediğim değer kaç farklı yöntem? Hatta P'yi demeyeyim de direkt P1, P2 diyeyim. P1 dediğim yol ne? Aslında formüldeki toplam sembolünü belirleyen şey ileri yol sayısı belirliyor. Ne? G1, G2, G3, G4, G5, G7 var. Yani P1 dediğim şey G1, G2, G3, G4, G5, G7. Bu bir yol. P2 ne? Yani öbür yol ne? Başka yol kalmıyor zaten. G1, G2, G3, G4, G6. Şöyle tepeden gittim. G7. G1, G2, G3, G4, G6, G7. Tamam. İki tane farklı yolumuz var. Formülü yerine koyacak olursak peki. Delta I ne olacak o zaman? Delta I dediğim şey delta I de 2'ye kadar gitmesi lazım. Delta 1 diyorum doğrudan. Delta 1 diyorum. Delta 1 ne olması lazım? Delta 1 dediğim şey aslında P1 yoluna dokunmayan, yani şu deltadan, şu sayıdan P1 yoluna dokunanların hepsini çıkartacağım. Şu delta dediğim, yani formül bana onu söylüyor bakın. Nerede formülün? Şunu söylüyor. Bu formül toplam sembolünde i'den, yani i dediğim şey 1, 2, 3, 4 diye gidiyor. Bizim şu örneğimizde iki tane yol var. İleri yol var. O zaman i 1'den 2'ye kadar gelecek. Her bir i için P1 ile delta PI ile delta i'yi çarpacağım. O da P1 çarpı delta i. Delta dediğim şey ise bakın gayet basit aslında. Delta dediğim şey ise delta 1 delta 2 yani dediğim şey ise bütün deltadan i'inci yani o yola değen loop'ları çıkartacağım. O zaman delta 1'i bulmak için P1 yoluna değen bütün loop'ları şu formülde çıkartacağım. Bakalım. P1'e bir kere şu yola, yani şöyle farklı bir renkte çizeyim. Neyle çizeyim? Gri ile çizeyim. Bakın şu yola mesela birinci yolumuz şu dümdüz gittiğini düşünün. Bu yola değen bütün loop'ları çıkartacağım şu formülden. Bu değiyor. Şu loop değiyor. Bu loop değiyor. Bu da değiyor. Şu kırmızı değiyor. Şu sarı olan da değiyor. Bütün loop'lar açıkçası şu formüldeki her bir terim aslında bu ana gidiş yoluna değiyor. O zaman hepsini çıkartmam lazım. Elimde ne kalacak? 1 kalacak. O zaman delta 1 dediğim şey neye eşit olacak? Aslında P1'in kendisine eşit olacak. Tamam mı? Pardon. Delta 1 dediğim şey sadece 1'e eşit olmuş olacak. Çünkü buradaki bütün terimleri çıkartırsanız siz, çünkü bunların hepsi P1 yoluna değiyor.
Buradaki bütün terimleri çıkartırsanız elinizde sadece 1 kalır. Tamam. Delta 2 dediğim şey ne? O zaman delta 2 diyorum. Delta 2 dediğim değer ne? O da şu bizim ikinci yolumuz neydi? Şöyle açık yeşil çiziyorum. İkinci yolum da şuydu. Şöyle gelip tepeden gidiyordum. Bu benim ikinci ileri yolumdu. Bu yola değen bütün loop'ları çıkartmam lazım. O da hangileri değiyor? Bu değiyor, şu değiyor, bu da değiyor, şu kırmızı olan da değiyor, şu sarı olan, içeriden döndüğüm sarı olan da değiyor. Bütün loop gain'ler bu yeşil olan, pardon açık mavi olan ileri şeye de değiyor. O zaman onların da hepsini çıkartmak, yani buradaki bütün terimleri çıkartmaya karşılık geliyor. Ben şu delta teriminden buradaki bütün terimleri çıkartırsam elimde yine sadece ne kalır? 1 kalır. O zaman delta I, yani delta 2 dediğim şey de yine elimde 1 kaldı. O zaman artık formülü yerine koyup yapabilirsiniz. Çünkü neyi biliyorum? Delta'yı biliyorum. Bu delta dediğim şey bu. Komple bu. P1'i biliyorum. P2'yi biliyorum. Delta 1, delta 2'yi biliyorum. O zaman şu formülde yerine koyup aslında bu soruyu çözebilirsiniz. Bir sonraki videoda neyi çözeceğim? Gençler, bir sonraki videoda şunu çözeceğiz. Şöyle kopyalayayım. Wow. Ops. Bir sonraki videoda gençler şu soruyu çözeceğiz. Şuraya yapıştırıyorum. Bir sonraki videoda şu soruyu Mason's Rule kullanarak çözeceğiz. Siz biraz kendiniz uğraşın. Transfer fonksiyonu şu şekilde verildi. Nasıl Mason's kuralını, yani az önce anlattığım şeyi uygulayıp bu soruyu çözersiniz. Biraz uğraşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.